E, pozisyon bilgisinin çok iyi olması lazım.
Evet.
Asıl sorun şeye geliyor işte, Ersun Hoca'nın sözlerine geliyor. Yani Ersun Hoca dedi ki Jailson'un bir tek pozisyon bilgisi yok dedi. <laughs> Zaten stoper oynayanın bir tek olması gereken o zaten.
Ee,
<laughs> Bir, bir nerede duracağını bilecek, bir pozisyon bilgisi olacak. Yani o, o öyle temel sorunlar oldu. Yani şöyle söyleyeyim, bence yani Evren'in söylediği gibi Fenerbahçe'nin de, Beşiktaş'ın da, Galatasaray'ın da, hatta Trabzonspor'un da sayı olarak var ama yeterlik olarak baktığında e, hepsinin e, stoper e, bölgeleri sıkıntılı.
Trabzonspor'un da evet. Aksayan yönü savunma.
Şöyle söyleyelim, işte mesela Falco, Stumpf, e, Uche, Hök, Ujfalusi, Semih baktığın zaman Bülent Popescu, e, işte Ronaldo, Zago, yani hep ikilileri sayıyorsun. O ikililer hep iyiyken iş yapıyorlar.
evet.
Evet. Şimdi konuşmamız gereken bir isim de Caner Erkin bence e, gelecek sezon Beşiktaş'ta olmayacak Caner Erkin ama hangi takımda olacak? Tabii ki bu da çok merak edilen bir konu. E, şimdi Fenerbahçe'ye dönebileceği konuşuluyor. Bugün e, A Spor muhabiri arkadaşımız Ahmet Selim Kul Fenerbahçe'nin özellikle Caner Erkin'i sol açık olarak düşündüğünü e, söylemişti. Ama bir taraftan Galatasaray'a da e, yazıldığını e, biliyoruz. Galatasaray'la da anıldığını biliyoruz. Evren Turan, ne dersin Caner Erkin konusunda? Galatasaray'a gelebilir mi acaba? Gidebilir mi?
Yani Caner otuz yaşında bir oyuncu ve ben beğeniyorum. Caner'in zaten belli bir kalitesi var. O tempoyu yakaladığı zaman iyi oynuyor. Ama Beşiktaş kulübünde herhalde anlaşmayacak. Büyük ihtimalle öyle oluyor ama ha, ama
Menajeri açıkladı.
Menajeri açıkladı, evet.
<clears throat> nereye gidecek, hangi takıma gidecek tabii ki o kararı verecek. Avrupa'da kendi kafasında hedefler arasında varmış. E, bu saatten sonra Avrupa'da e, bilmiyorum bu paraları alamaz belki ama sırf oynamak için, kendi kariyerini orada daha rahat etmek için gidebilir. Ama Galatasaray'da da Fenerbahçe'de oynayacak, oynayabilecek bir oyuncu. Yani sol bek çok hassas bir konu. O konu Abdullah Hoca bilir. Yani sol ayaklı olmak ayrı bir özelliktir. Ee, o da kaliteli bir oyuncu ama bundan sonraki konsantrasyonu, yapacağı mukavele, alacağı mukavele çok önemli. Yani şimdi otuz yaş üstünde üç dört yıllık mukavele vermiyor artık kimse. bir artı bir mi, iki yıllık mı? Hem parayı düşünüyorsun hem de daha rahat edeceğin bir yer düşünüyorsun. Yani Beşiktaş'ta artık onun bir şekilde baktığında e, yani olmayacağı belliydi zaten.
Evet.
Bundan sonrası için ligin e, performansa baktığında devamlılıkta oynuyor Caner. Yani otuz maçın mesela otuz beş kırk maç olsun elli maçın en az otuzunda oynuyor, otuz beşinde. Yani devamlı olan da bir oyuncu. Ha, asist özelliği de var. Ama hep oyun içinde ve e, konsantrasyonu yüksek olması lazım. Yani bir şeylerden koptuğu zaman bir şey süreç yaşıyor. Ama genelde e, Caner bizim ligimizde büyük takımların hepsinde oynar.
Asist özelliği gerçekten çok yüksek. Hatta işte söylediğimiz gibi Fenerbahçe belki de sol açık olarak düşünecek. Ama Fenerbahçe için mi, Galatasaray için mi daha mantıklı acaba?
Ee, şimdi Şimdi e, bir sol beki konuşurken Abdullah'ın önüne geçmek istemem. Abdullah hocam bir konuşsun.
Estağfurullah.
Benim söyleyeceğim çünkü bir şey var yani e, Caner'le ilgili.
Abdullah Hocam buyurun.
Ya şimdi şöyle, kalitesini zaten tartışmaya gerek yok. Ee, Gideceği bir, herhangi bir takımda da oynayacağına eminim ve kefilim. Tanıdığım kadarıyla da çok iyi bir hem insan ve prof, e, profesyonel olduğunu da biliyorum. Ama burada e, mühim olan Caner'in nereyi tercih edeceği. Yani belki Başakşehir de olabilir.
Hmm.
Yani Klişi'nin yerine de olabilir. Ama burada sıkıntı herhalde e, sözleşmenin süresiyle alakalı oluyor gibime geliyor.
Orada diretiyorlar.
Bildiğim kadarıyla seksen sekiz doğumlu. E, ama fiziksel anlamda herhangi bir so- sorunu yok. Bazen saha içi davranışlarını beğenmesek bile, ya bugün Türkiye Ligi'nde üç tane sol bek deseniz üçün içine yazarsınız Caner'i. Tabii Fenerbahçe'nin Novak'la da ilgilendiği gibi bir durum var. Bir de öyle bir şey var. Ee, ama Caner ister Galatasaray'a gitsin, ister Fenerbahçe'ye gitsin, aynı performansı bence sergiler. Hiç sıkıntı yaşamadan oynar ve de iyi transfer olur.
Şimdi bu konuda benim farklı bir tezim var. Şunun için söyleyeceğim. Yani bir e, bir tez süreceğim ileriye. Çünkü bir sol bekin yanında konuşurken daha e, sağlıklı olacak bu tez. E, ben Caner'in önde oynayacağını düşünmüyorum.
Hmm.
Önde verimli olacağını düşünmüyorum. Caner'in önde verimli olacağını düşünmüyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ben kendi görüşümü söylüyorum.
Tabii.
Çünkü dediğim gibi Abdullah Hoca daha sol bek oynadığı için daha net söyler. Şimdi arkadan gelerek oynamak farklı bir şey. Önde e, beke karşı oynamak başka bir şey. Onun için ben Caner'in e, eğer Fenerbahçe Caner'i alıp önde oynatacağım hevesindeyse yanlış bir transfer olur. Bir kere bunu söyleyeyim. Çünkü gerçekten de öyle. Arkadan oyunu görerek geldiğinde çok verimli oynuyor. Yani e, önündeki oyuncu boşaltıyor, o boş alana koşuyorsun. Şimdi öndeki oyuncu sürekli bek markajında oynuyor. O, orada seni döndürmüyor. Onun için benim kanaatim bu. Yani kişisel, bilmiyorum Abdullah Hocam.
Bir, bir iki maç zaten Beşiktaş'ta Abdullah Hoca oynatmaya çalıştı. Hatırladınız mı? Önde oynatmaya çalıştı.
Evet.
İçeri sokup o alanı açıp oraya beki getirme ama oyun ve oyuncuya çok bir fayda getirmedi bu oyun düzeni.
Hı hı.
Ben Haldun abinin dediğine katılıyorum.
Çünkü arkadan, evet.
Yıllarca, yıllarca bu pozisyonda oynamış veya oynamaya devam edecek bir oyuncunun alışkanlığı var. Oyunu geniş görme, gerektiği zaman ters top atma ve Caner yani bir sol bek olarak bence Türkiye'nin en kaliteli ve etkili orta yapan oyuncusu. Bir de öyle bir şeyden mahrum etme durumunuz oluşabilir ki siz Fenerbahçe'nin sol açığında e, nasıl bir vizyonda oyuncu tasarlıyorsunuz bilmiyorum ama sanki Caner o profile uymuyor gibi geliyor.
Evet.
Bilmiyorum.
Ya daha değişik bir yani
Sol, sol ön için olmaz zaten. Yani günümüz futbolunda oradaki oyuncu kesin süratli olacak.
tabii.
Oynar bir iki maç idare eder, kapatırsın oralara falan da ama genele baktığında ön tarafta artık o profil Caner'in profili, sol önün profili değil artık.
Sol önde Caner'in oynayacağı, şimdi yaslanacak bekine, dönmeye çalışacak.
Tabii.
O başka bir şey. Benim kanaatim bu. Ama arkadan geldiğin zaman öndeki oyuncu bekini kaçırdığında aldın, verdin, boş giriyorsun o zaman yani. O avantajın oluyor. Benim kanaatim yani Fenerbahçe eğer onu önde oynatmak için transfer edecekse büyük bir hata yapar. Bir. İkincisi Fenerbahçe'ye sıcak baktığını biliyoruz ama Fenerbahçe taraftarı nasıl bakacak? Çünkü yönetimler taraftarların e, düşüncesine de bakıyorlar. E, bir tek şey e, duydum, e, o çok önemli. Belki o, o olabilir. La Liga'da çok ciddi bir e, teklif aldığı bilgisi var. Çok ciddi bir teklif yani ciddi ciddi isteyen bir takım var. E, fakat Caner Türkiye'de kalmak, işte Fenerbahçe'de oynamak isteğinde olduğu söyleniyor Caner'in. Ama bana göre e, yönetim bu kararı alırken mutlaka taraftarın e, genel izlenimini de mutlaka öğrenmeye çalışacaktır. Dikkat edersen Ersun Yanal'ın gelişi öyledir, gidişi öyledir. Yani birçok şeyde taraftar şimdi artık son dönemde etkili oluyor.
Çok etkili oluyor.
Yani onun için söylüyorum. Bana göre biraz e, dediğim gibi e, Fenerbahçe transferi problemli.
Ama bazen işler tersine de dönebiliyor. Mesela Beşiktaş'ta Burak Yılmaz örneğini gördük. Yani taraftarların hiç istemediği bir oyuncuydu ama e, barıştı taraftarlar.
Ama Ezgi dikkat edersen baştan alamadı ama e, Fikret Orman. Yani baştan getiremedi. Pro- problem oldu.
Evet, biraz biraz gecikmeli oldu.
Gecikmeli oldu yani.
Doğru.
Bir de önde oynayan oyuncuların profili artık antrenörler tarafından değişmeye başladı. Özellikle bu dört iki üç bir denilen sistem çıktıktan sonra kenarda oynayan oyuncuların önceleri baştaki transfer edilme sebepleri süratti, çalımdı. Şimdi gol atması bir numaraya yazılıyor. O bakımdan da sanki Caner oraya uygun değil gibi geliyor. Bir de yani seksen sekiz doğumlu bir oyuncu düşünürsen oradaki etkinliğinin bir doksan boyunca ne kadar olduğu da tartışılır. Bir de öyle bir gerçek var.
Tabii hem süratli değil.
Tabii.
O zaten bir eksi. Yani şu günümüz şu oyunculara bakar, Onyekuru, Rodriguez, Nwakaeme, yani oradaki oyuncuların çabuk birebir gol yüzdeleri çok fazla, sonucu etki ediyorlar.
Tabii. Tabii. Evet.
Onun için olmaz yani orada.
Zaten şöyle bir şey var Evren, yani e, yani Abdullah'ın söylediği çok doğru bir olay var.
Mantıksız.
Artık kanat açıkları sanki kanat forvet gibi oynuyorlar.
Tabii.
Ortalama altı ile sekiz asist, altı ile sekiz golle oynaması gerekiyor artık.
Hatta onu, onun üstünde var.
Yani on beş on beş gole tesir etmesi lazım.
Evet.
Tabii tabii.
Eğer hele büyük takımlarda, önde oynayan takımlarda kesinlikle böyle. Onun için de benim düşüncem yani Caner Orası içinse e, çok doğru bir yaklaşım değil. Ama arkaya almaya çalışıyor. Taraftar da mutluysa, sıkıntı yoksa e, Caner'in kalitesini tartışacak değiliz burada tabii. Yani kalitesi tartışılacak bir oyuncu değil. Evet. Onu söyleyelim yani.
Şimdi biz Fenerbahçe'den bahsederken hep e, gelecek sezon planlamalarından bahsediyoruz ama matematiksel olarak Fenerbahçe'nin de bir Avrupa hedefi var Süper Lig'de ve bu haftada Yeni Malatyaspor'la karşılaşacaklar. Bu arada Tolga Ciğerci antrenmanda sakatlandı. E, bu karşılaşmada forma giyemeyecek, onu da söyleyelim. Şimdi e, bir kupa hedefi kalmadı e, evet Fenerbahçe'nin ama bir Avrupa hedefi var. E, bu Yeni Malatyaspor karşılaşmasında ve kalan e, altı haftada da acaba takımı nasıl motive edecek Evren Turan?
E tabii kolay değil yani. Maçta da gördük, Kasımpaşa maçı da. Oyun içerisinde konsantrasyonda sıkıntı var. Belli oyuncuların performansı çok iyi değil. Normal yani, büyük takımlar hedeften koptuğu zaman sıkıntılar yaşarlar. Yani bu takım değişecek gözüküyor. İşte Emre şimdi orada bir yenileme süreci var. Hocası değişecek. Yani yine bir değişim. İki yıldır devamlı orada bir hamleler yapılıyor ve tutturulamıyor.
Hı hı.
Bu yıl işte artık onu tutturmak istiyor Fenerbahçe. E bir taraftan da lig devam ediyor. Yani ben buradaki artık bu saatten sonra oyuncuların performansına çok bir şey demem. Ama kendileri bu işi, kendi ekmekleri seviyorlarsa zaten o işleri bu yapmak zorundalar. Ama daha çok birkaç tane genç oyuncuyu, işte Ömer Faruk işte konuşuyoruz.
Ama şu var bana...
Denenebilir, oynanabilir.
Evet.
Bak yani bakılabilir. Burada şimdi maçı kaybetsen ne olur? Kasımpaşa'da oynatmadın, yine kaybettin. Yani oynatıp belki bir değişiklik olabilir. Yani orada bir, bir görelim bakalım enerjisi nasıl? doksan dakikada ve yetmiş dakikada ne kadar sahanın içerisinde. Şimdi çok yetenekli bir oyuncu. Bir de Süper Lig'de görmek lazım şimdi.